Daha iyisin değil mi? Şerefsizler kesin broşu gördüler. Broşu görüp takip etmeye başladılar. Kesin bak kesin.
Neyse ki broşu cebime koymuştum.
Neyse. Sen iyisin ya, gerisi önemli değil.
Bu kuyumcuya girdiler Arzu Hanım.
Eminsin değil mi?
Eminim.
Sen bekle burada.
Arzu Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Bizim çocuklar evde konuşuyorlardı. Bugün buraya uğrayacaklarmış. Bir şey göstereceklermiş size. Broş gibi bir şey herhalde.
Şimdi çıktılar.
Ay, hay Allah. Kaçırdım desenize. Telefonumu da evde unutmuşum.
Lütfen, lütfen buradan arayın.
Teşekkür ederim. Bu akıllı telefonlar aklımızı aldı. Eskiden bütün numaraları ezbere bilirdim. <laughs> Şimdi ne gezer?
Halim Usta'ya gideceklerdi.
Halim Usta'ya. Nerede bu Halim Usta? Yani buralara yakın bir yerde mi?
O Şile'de.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler.
Arzu Hanım, iyi misiniz? Yapabileceğim bir şey var mı?
Şile'ye gitmişler. Artık yetişmem imkansız.
Evet geldik burası. Hazır mısın? Neyin var, ne oldu?
Ben korkuyorum. Ya hiçbir şey çıkmazsa? Bunca yıl bu kadar heveslenip hiçbir şey öğrenemezsek benim canım daha çok acıyacak.
Burada bulamazsak anneni eğer başka yollar buluruz. Aramaya devam ederiz. Hem anneni bulduğumuzda bunlar sevinç gözyaşlarına dönecek. Hadi gel.
Merhaba, biz Halim Usta'ya bakmıştık.
Buyurun benim.
Halim Usta, biz çok önemli bir şey sormaya geldik size.
Dinliyorum.
Biz bu broşun sahibini arıyoruz.
Bu yeni yaptığım bir parça. Bunun sizde ne işi var?
Uzun bir hikaye aslında. Ama bizim bu broşun sahibini bulmamız gerekiyor. Yardım edebilir misiniz?
Ne yapacaksınız bunun sahibini? Hem siz kimsiniz? Yoksa çaldınız mı broşu?
Yok, yok, yok. Haklısınız, kendimizi tanıtmadık. Ben Soyer Mimarlık Yönetim Kurulu üyesi Selim Arısoy. Cennet Hanım da bizim şirketimizin mimarlarından biri.
Sen Cengiz Arısoy'un nesi oluyorsun?
Oğluyum.
Oğlum buraya gelene kadar en yakınına sorsaydın ya.
Neyi anlamadım.
Broşun sahibini. Baban Cengiz sipariş etti bunu bana. Ben ona yaptım bunu.